Merhaba sevgili arkadaşlar, Yıldızım Tarot kanalıma hoş geldiniz. Sevgili İkizler Burcu'nu ve yükselen burcu İkizler olan arkadaşları Ekim 2021'de neler bekliyor? Hep birlikte onun açılımını yapacağız. İş hayatınızla başlıyoruz. Şimdi sevgili arkadaşlar, iş hayatınız güzel. Şöyle başlayalım ama. Sağlıkla alakalı bir bölümünüz sevgili arkadaşlar, hastaneyle alakalı bir durumunuz varsa ya da sağlıkla alakalı, onun dışında devlet kapısıyla alakalı, aynı zamanda devletle alakalı mevzuları da bize bu kart gösterir. Onunla alakalı mevzularda sevgili arkadaşlar bazı şeyleri bu ay akışına bırakacaksınız. Yani sağlığınızla alakalı bir hastaneye gitme durumunuz varsa da ve çok çelişki içerisindeyseniz akışına bırakacaksınız ve kendiliğinden zaten bunun doğru zamanı ve fırsatı ya da durumu ortaya çıkacak ve zaten siz kendiniz de bu konuyu ele alacaksınız. Ama kendinizi boşuna onun için sıkıştırmayın arkadaşlar. Bu kart bize bazı şeyleri akışa bırakmanızı önerir bu ay. Babayla alakalı mevzular da bazılarımız için söz konusu olabilir. Babanızla ya da aile büyüğünüzle ilgilenmeniz gerekebilir sevgili arkadaşlar. Ama bazı durumlarda şunu söyleyeyim. Eğer bu aile büyüğünüz ya da babanızda rahatsızlık varsa sevgili İkizler Burcu bu yanında çıkan kılıç dörtlüsü de şifalanmayı, biraz zamana bağlı bir şifalanmayı bize müjdeler. Canınızı sıkmamanız gerektiğini, olayları akışına bırakmanız gerektiğini bize söyler. Peki genel olarak da baktığımda size şunu söyleyeyim. Gerçekten kartlarınız zaten üzücü ya da kötü bir şeyleri bize söylemiyor. Sadece uyarı niteliğinde çıktı. Acele etmeyip canınızı boş yere sıkmayıp bu ay bazı olayları daha çok akışına bırakmanız gerektiğini bize kartlar söylemiş oldu. İş hayatınızda sevgili arkadaşlar kendinizi çok güçlü hissedeceğiniz bir ay sizi bekliyor. Kendinizi gerçekten çok iyi bir konumda hissedeceksiniz işlerinizde. Bu dediğim gibi sevgili arkadaşlar çalışanlar için iş hayatı, öğrenci olanlar için eğitim hayatıdır. Aynı zamanda eğer çalışmıyorsanız ve evde oturuyorsanız ya da ev hanımıysanız bu da sizin Ev hayatınızla alakalı durumları bize gösterir. Çok güzel bir adım atacaksınız sevgili arkadaşlar iş hayatınızda bu ay. Güzel bir teklifle size gelen olabilir. Güzel, hayır diyemeyeceğiniz ve özellikle işinize yarayacak, işinizi daha bir büyütme olabilir bu. Ya da yeni bir eğitim, bir kurs, bir kendinizi geliştireceğiniz ama size çok iyi gelecek bir fırsat karşınıza çıkacak ve bu teklifi pek kaçırmak istemeyeceksiniz. Ama buna rağmen sevgili arkadaşlar, bir bölümünüz eli kolu bağlı, kendini kısıtlamış hissedecek bu teklifin karşısında. Bazen bu sevgili arkadaşlar bir başka şehire gitmenizi gerektirebilen bir teklif de olabilir. İşle alakalı belki bir terfi gibi bir şey gelecek size ya da başka bir iş yerinden başka bir işle alakalı size bir teklif gelecek. Ama bunun için var olan durumunuzu değiştirmeniz gerekebilir. Bulunduğunuz yerden gitmeniz gerekebilir. Bazı şeyler elinizi kolunuzu bağlayacak sevgili arkadaşlar ama bu engeller sizin gerçek anlamda var olmayacak, sizin zihninizde olacak sevgili arkadaşlar. Kaygılarınızdır bir nevi bunlar. Hani böyle yapsam ya böyle olursa ya şöyle olursa tarzında kendinizi kısıtlayacaksınız arkadaşlar. Buna gerek var mı? O güç kartı orada çıktığına göre buna gerçekten sevgili arkadaşlar hiç de gerek yok. Zaten yok. Kader çarkı çıktı. Kader çarkı da bize zaten şunu söyler. Boşuna kaygılanmayın sevgili arkadaşlar. Zaten kendiliğinden olumlu durumlar, olumlu sinyalleri bu ay alacaksınız. Ama en güzeli, daha güzeli ve sizin hayrınıza olacak asıl gelişmeler de önümüzdeki dönemde olacak sevgili arkadaşlar. Onun için bu ilk başta duyduğunuzdaki kaygılar zaten geçecek sevgili arkadaşlar, çok da fazla sürmeyecek. Peki gelelim duygusal hayatınızda. Duygusal hayatınızda kendinizi çok baskı altında hissediyor olacağınız bir ay gibi görünüyor sevgili arkadaşlar. Şimdi peki bu ne? Kupası sevgili arkadaşlar bize yeni bir aşkı müjdeler. Mucizevi bir şekilde beklemediğiniz bir aşktır. Hadi canım diyebileceğiniz bir şey. Nasıl diyeyim? Yani falanca senden hoşlanıyor ya da falancayla ne düşünürsün diye bir arkadaşınız ya da aile ferdinizden biri bir şey söylerse hadi canım o mu? Mümkün değil, bakmaz ya da işte olmaz diyeceğiniz ya da sevgili arkadaşlar Bu şöyle bir şey de olabilir. Eşiniz ya da aile fertlerinizden birinden öyle bir teklif alacaksınızdır ki size bunu birisi önceden söylese hadi canım dersiniz. Olmaz. Hayatta böyle bir şeyle gelmezler bana diyeceğiniz mucizevi bir şekilde gerçekten çok güzel bir teklifle karşı karşıya kalacaksınız bu ay duygusal hayatınızda. Ve hayatınızda kimse yoksa, yeni bir ilişki olarak karşınıza biri çıkacaksa sevgili arkadaşlar, bu ilişkinin gelip geçici olmaması, ileriye yönelik uzun vadeli olması çok büyük bir olasılıktır. Onu da söyleyeyim sevgili arkadaşlar. Üzerinde de çıkan yardımlaşma kartı, kendinize çok denk olan bir insan olacak bu. Birçok konuda birbirinize destek olabileceğiniz bir insan olacak bu kişi ve gerçekten hiç beklemediğiniz bir anda karşınıza çıkacak. O kişi karşınıza çıkana kadarsa siz kendinizi duygusal hayatınızda inanılmaz bir baskı altında hissediyor olacaksınız ve önünüzü görmüyor olarak çıkıyorsunuz burada. Hani bazı şeyleri akışına bırakıyorsunuz ama ne olacak ne bitecek bilemiyorum diyorsunuz. Hani çok da düşünmeyeyim artık, hani üstesinden gelemiyorum, altından kalkamıyorum diyeceğiniz bir durum. Ama diğer kartlar sonrası çok güzel çıktı sevgili arkadaşlar. Sürpriz gelişmeler var sevgili İkizler Burcu. Özel hayatınızda, iş hayatınızda güzel. Peki gelelim sağlığınıza. Sağlıkta sevgili arkadaşlar geçmişte kalmış olan, yani geçmişten bugüne süre gelen bazı sıkıntılarınız olabilir bazılarınız için. Baş ağrılarına dikkat et der bir kere bu kart. Onun dışında sevgili arkadaşlar daha önceden yaşamış olduğunuz sağlık sıkıntılarınız varsa bu ay biraz onlar nasıl desem size sinyal gönderebilir ama sizi sadece korkutma amacıyla hemen kötü düşünmeyin. Çünkü atacağınız adımlarla ve daha çok da mantığınızı kullanarak atacağınız adımlarla sevgili arkadaşlar önünü almış olacaksınız. Herhangi bir sağlık sıkıntısıyla karşılaşmayacaksınız ve daha başındayken bazılarınız bu çok ciddi bir durum olmayacak. Şöyle de düşünebilirsiniz arkadaşlar. Dişiniz ağrır, doktorunuza gidersiniz. Küçük bir çürükle kurtarırsınız o dişi. Geldiği gibi gider bu sıkıntı. Oysa üstelemezseniz, üzerine gitmezseniz çekime kadar gidebilir. Bunun gibi düşünün sevgili arkadaşlar bu ay olacak olayları. Sağlıkla ilgili küçük bir sinyal moralinizi bozabilir ama üstüne giderseniz hemen çözülecek ve kendiliğinden yok olacak bir şeydir bu. Peki Grup çalışması çıktı sevgili arkadaşlar. Gerçekten destenin üstündekini de söyleyeyim, yıkılan kule, yani gerçekten geçmişte kalmış olan bir sıkıntı ama dediğim gibi büyük bir şey olarak bunu lütfen düşünmeyin. Tekrardan karşınıza gelebilir bir sıkıntı sağlıkla alakalı ama grup çalışmasıyla, ki buradaki grup çalışması bir doktoru da gösterir sevgili arkadaşlar. Tekrardan üstesinden geliyorsunuz. Yani ufak tefek sağlık sıkıntıları olabilir ama onun dışında maşallah bu kartın olduğu yerde çok da büyük bir sıkıntı beklemeyin. Şimdi zaten neden İmparator kartının da belirleyici kartınız olarak burada çıkmış olduğu belli oldu. Muhtemelen hastaneyle alakalı durumlar, doktorla alakalı durumlar bazılarınız için söz konusu olabilir. Bu şekilde de olabilir. Ama çok da ciddi bir durum yok sevgili arkadaşlar. Evet sevgili İkizler Burcu ve yükselen Burcu İkizler olan arkadaşlar, Ekim ayı böyle çıktı. Bakalım Kasım'da sizi neler bekliyor. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın ve hoşça kalın.